Elinizde kaç tane yarım bıraktığınız online kurs var? Kaç tane şunu öğrenmeliyim dediğiniz A I aracı? Her gün yeni bir ChatGPT, yeni bir blockchain projesi, yeni bir otomasyon yazılımı çıkıyor ve sen hala hangisini öğreneyim diye soruyorsun, değil mi? Sorun şu. Aslında bu araçların hiçbiri zor değil. Senin bir sistemi yok. Bugün sana her yeni teknolojiyi hızlıca öğrenebileceğin dört adımlı bir çerçeve vereceğim. Bunu sadece bir ay uygula. Artık teknolojinin yavaşladığını düşünmeye başlayacaksın. Yeni bir aracı açmadan önce kendine şu soruyu sor. Bu araç benim için ne yapmalı? Ama gerçekten cevap ver. Bana günde iki saat mi kazandırsın? Müşteri bulmamı mı kolaylaştırsın? İçerik üretimimi beş kat mı hızlandırsın? Çünkü eğer sonucu tanımlamazsan her araç "aa bu da güzelmiş" diye gözüne güzel görünür. Ama sonucu tanımlarsan araçların yüzde sekseni otomatik olarak zaten elenir. Geriye sadece senin için gerçekten işe yarayacak olanlar kalır. Örnek ver kendine. Ben sosyal medya içerikleri yapmak için A I kullanacağım. Başka bir şey için değil. Hedef net olunca öğrenmek de net oluyor. Çoğu kişi bir uygulamaya başlıyor ve tüm özelliklerini keşfetmeye çalışıyor. Bakın, bu belki yanlış bir yaklaşım değil ama çok yavaş bir yöntem. İşte size daha hızlı bir yol. Tek bir kullanım alanı seç. Sadece o kısım için gerekeni öğren. İhtiyacına göre daha sonra genişletirsin. Örneğin ChatGPT'nin tüm özelliklerini öğrenmeliyim. Yanlış. Yapay zekaya YouTube açıklaması yazdırmak istiyorum. Sadece içerik üretimi promptlarını öğren. Veya yirmi sayfalık raporu özetlemek istiyorum. Sadece dosya yükleme, özet komutlarını öğren. Veya e-posta otomasyonu kurmak istiyorum. Sadece entegrasyon kısmını öğren. Yeni aracı komple ezberlemen gerekmiyor. Önce işini gör, sonra derinleş. Bu kadar basit. Çünkü sen bilgi toplayan değil, iş yapan birisi olmak istiyorsun, değil mi? Bakınız, burası kritik. Çünkü çoğu insan burada takılıyor. Her yeni araç için kendine otuz dakikalık bir zaman aralığı ayır. Bu otuz dakikada şunları yap. Örneğin ilk on dakika bir iki kısa video izle veya hızlı bir makale oku. Sonraki on beş dakika aracı aç ve kendi işinle ilgili bir şey üret. Son beş dakika ise sonucu değerlendir ve not al. Bakın, önemli olan kısım otuz dakikanın sonunda elinde sadece bilgi değil, ürettiğin bir şey olmalı. Bir içerik, bir rapor, bir otomasyon, bir prompt, ne olursa olsun. Çünkü izlemek, okumak veya dinlemek size bilgi kazandırır, evet. Ama denemek tecrübe kazandırır. Ve tecrübe olmadan da hiçbir şey öğrenemezsin demeyeceğim ama ilerleyemezsin. Tabii ki de ilk başta harikalar yaratamayacaksın. Ama bir şeyler yapmış olacaksın ve bu seni motive edecek. Devamı da gelecek ve devam edeceksin.
İnsanların yüzde doksanı bu kısmı atlıyor. Sakın atlama. Ne öğrenirsen öğren, kaydet. Nasıl kaydedeceğin sana kalmış. İstersen defterine, Notion'a, Google dokümanlara veya kullandığım araçlar başlıklı bir nota. Peki ne yazmalısın? Örneğin aracın adını yaz. ChatGPT, Claude, Midjourney vesaire. Ne için kullandın? Mesela LinkedIn gönderisi yazmak için kullandım. Hangi promptları kullandın? Hangi adımları izledin? Bana X konusunda Y tarzında bir yazı yaz örneğin. Sonuç üç dakikada beş post ürettim. Neden bu kadar önemli bu kısım? Çünkü teknoloji hızla değişir ama senin sistemin değişmez. Bir sonraki A I aracı çıktığında sıfırdan başlamazsın. Mevcut akışını eklersin ve sen artık öğrenen birisi değil, sistemi olan birisi olursun. Tamam, bunları öğrendik. Peki bunlarla para kazanabilir miyiz? Evet. Ve işte size nasıl. bir. Başkalarına sat. İnsanlar bu sistemleri kurmayı bilmiyor. Sen kurarsın, satarsın. Örneğin A I otomasyon kurulumu, sosyal medya içerik sistemi, rapor analiz hizmeti veya kendi işini hızlandır. İçerik üreticiysen, tasarımcıysan, yazarsan hızlan. Sonuç daha fazla müşteri, daha fazla proje, daha fazla gelir. Veya dijital ürün çıkar. Öğrendiklerini başkalarına öğret. Örneğin otuz günde A I ile içerik üretimi kursu, şablon paketleri, prompt kitaplıkları veya iş yerinde o adam ol. Patron bunu kim halleder diye sorduğunda sen ben hallederim de. Emin ol uzun vadede çok işine yarayacaktır bu. Terfiler, zamlar, fırsatlar. Kısacası hızlı öğrenme doğrudan gelire dönüştürebileceğin bir beceridir. Gelin hızlıca özetleyelim. bir. Öncelikle hedef belirle. Ne yapmak istiyorsun? iki. Özellik değil, senaryo öğren. Sadece işine yarayanı al. üç. otuz dakika odaklan, bununla başla ve mutlaka bir şeyler üret. dört. Sistemini kur, her şeyi kaydet, bunu bir ay uygula. Bir ay sonra teknolojinin yavaşladığını sanacaksın. Ama hayır, aslında sen hızlandın. Eğer teknoloji, para, pratik kullanım videoları istiyorsan şimdi abone ol. Çünkü bu kanalda sadece araçları değil, bu araçları nasıl gelire çevireceğimizi de konuşuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.